S, daralt, çiz, S, dur, dur, sıfır, H,
Herkese merhabalar. Şimdi eğlencesine bir video çekiyorum. Bunu uyarmak isterim. Yani bu videonun gerçek hayatla bir bağlantısı yok. Eğlencesine çektiğim bir video. Bunu baştan uyarayım.
B, yükle, yükle, star, yük, düğüm, aşk test, kim, aşk,
Gerçek hayatla bir alakası yok. Sadece eğlencesine çekiyorum. Aşk testi, aşk ölçer. Olmayan aşkımı ölçeceğim. <laughs> İşin şakasındayım ben tabii. Gerçek değil ama.
kim da, aşk testi, etkin, ilk aşık, ikinci aşık, düzenleme, ilk, kim daha bas,
Evet. Acaba isim ne koysak?
İlk aşık, Türkçe Türk, sil, Ç, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, Ş, I, Ş, L, K, K, Kadir, Kadir, Lan, 2, Tuna, Tuna, Çelik, Ara, düzen, 2, Türkçe Türk, sil, S, Ç, S, Ç, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, Ş, I, Ş, L, K, L, L, K, K, H, G, F, D, S, A, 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 A.
<laughs> Dur. İkinci aşk. Bir şeyler sallayacağım. İsim yazmayacağım ya. Birine atıf olmasın. <laughs> İsim sallayacağım.
4.
Birine atıf olmasın çünkü.
Düzenleme, L, hesapla. Etkinleş, ana, kim daha, ana, daralt, çi, sen, dur, dur, bir, h, kim daha baskın, aşk, ana sahip, kim daha baskın, etkin, ana, daralt, ana, kim daha baskın. Etkinleştirmek için iki kez dokunun. Ana, dar, çi, dur, dur, bir, h, kim, ana, aşk testi. Çiz, dar, çi, self, dur, dur, bir, h, web,
Ya şu reklamlardan bir kurtulamıyoruz ki ya.
yükleyin, düğme, web görünümü, Kunduz, yük, düğ, aşk, harf uyumu, kim daha, aşk, ilk, kim da, ilk, Türk, I, sil, I, Ç, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, I, Ş, L, K, K,
Dur, olmadı, bunu yapalım. Yapamadım bir türlü. Sallayacağım. Kendi isim.
Kadir, 1/8, Kadir, Tun, Çelik, R, D, 2, Türk, I, S, I, İzm, I, Ş, L, K, L, L, K, K, J, H, G, F, D, S, A, Ü, yumuşak, yum, P, P, O, O, I, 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 Kadir Tuna, D, hesap, aşk testi, klavye, ana sayfa, web, ana sayfa, web, yükleyin, düğme, daralt, ç, dur, dur, I, h, kim daha baskın, aşk testi adlı pencere, ana, kim,
Aynen. Buna da bir isim sallayalım.
Ana sayfa. Kim daha baskın?
Hesapla dedik. Gerçi zaten isim gerçek değil ki. Bunu nasıl hesaplayacak?
Ana web görün. Ana kim?
Bunu yapamadık ya. İlla isim lazım bize ya. Ne ismi yazayım? İsim şu an aklıma. Bana bir yerden bir isim lazım ya.
Ana kim da ana web düğ dara ç dar ç dur dur 3 eç kim eç 3 dur kayıt
Ben bir isim bulayım. Galiba bu sefer başaracağım.
3 eç pa kim düz 2 Türk düzenleme 2.
İsim arkadaşlar şu an birine atıf olması diye şey yapmıyorum.
A çeviri hesapla çeviri p p m p s c seçili ses ses s p metin m düz hesap
Çünkü her isimde bir tanıdığım var. Ondan <laughs> dolayı. Bu da benim eski şey adımdı. Ticaret oyunu videosu çekmiştim ama o video ne yazık ki olmadı.
klavye gizli aşk testi etkin ana dara a, kim daha baskın etkin
Bekleyelim, hesaplasın bakalım. Ya şu an rastgele yazdım.
ana kim ana daral çi sen dur 4 eç pa kim da ana kim
Bunu yapmıyor ya. Bu galiba ya bende hatalı. Ya bende hatalı bu ya da ben beceremiyorum bunu. İlla bir isim lazım. Böyle genel geçer klasik bir isim yazsak. Ama ne yazayım? İsim bilgisizliği. Ne yazabilirim?
ana kim
En klasik olmadı bu ya. Bunu
ana kim ana dar ana sayfa aşk testi sıt
olmuyor bu. Dur bakayım. Ayşe Fatma bir şey yazalım bari. <laughs>
durak kayıt dur 4 eç ana da çi sen dur dur 4 eç
Bakalım yapacak mı? Ayşe Fatma bir şeyler yazdık ama. <laughs> Yani şey değil bu. Hakaret değil isimleri ama genellikle hep klasik konuşamıyorum. Klasik isimler o oluyor. Gerçi artık yeni nesilde değişti diye biliyorum.
kim ana kim
Yok kardeş, bu ne ya?
ana da an kim daha et 5 dur dur sen çiz daral ana aşk test can
Bu olmuyor. Ben bunu yapamam. Tamam o zaman. Ya ay senin reklamının ta beceriksizim ya, yapamadım onu. Ya bende olmadı. Ya oldu.
çiz daral ç sen dur dur 5 eç pa b
Telefon okumadı onu ya da olmadı. Neyse, onu yapacak bir şey yok. O zaman başka bir şey yapalım.
yükleyin düğme web görünümü canlı uydu görünüm düğme aşk test harf kim harf aşk test ilk A harf uyumu analizi İlk Türkçe sil Ö M N B V C X Z Ş I Ş L K K araç çubuk K Tuna Çelik R düz 2 hesap 2 Türkçe sil S Ç Ö M N B V C X Z Ş I Ş L K Ş H Y F D F F
Bize iş yok. Lan oğlum. Canlı uydu görünümü ne alaka ya? Harf uyumu. <laughs> Cidden bunda bıkmadınız mı ya? İlk aşık. Fatma bari yazalım yani. Dur. Fatma. <laughs> Ben onu nasıl yazacağım ya? <laughs> Klavyeyi yazıyorum ki doğru düzgün. Bu arada hakaret değil ve eğlence amaçlı zaten bu ama yani
S A Ü A A Ü U P O, I, U, Y, T, T.
Sadece eğlence amaçlı yapıyorum ben bunu. Herhangi bir sevdiceğim yok da.
Düzenleme. Araç, Fatih, Fatura, Fatma, Fatma, Mert, araç, düzen, hesap.
<laughs> Fatura. Şahin öyle biri vardı değil mi?
Kla, 100, sonucunuz, %122, ana sayfa, 100, sonucunuz. Etkin, %122.
Vay, %122.
Etkinleştirmek, ana, dar, ana, aşk testi.
Sorma. <laughs> Bayağı yüksekmişiz ya.
3, kapat. Aşk, numeroloji, aşk, ilk aşık, aşk, ilk, hesapla, ilk, Türkçe, Türk, S, sil, Ç, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, Ş, I, L, K, K.
Çık şuradan. Numeroloji. <laughs> İlk aşık. Cidden bu kadar basit mi bu ya? Gerçek hayatta buna inanan olmasın burada. Bu saçma ya. Yani bir tane isimle gerçekten bunu düşünüyor musunuz yani?
A, 1, araç çubuk, K, Kadir, Tuna, Çelik, araç, düz, I, Türk, I, sil, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, Ş, I, Ş, L, K, Ş, H, Y, F, D, F, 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 I, sil, Ç, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, Ş, I, Ş, L, K, J, Y, F, F, S, A, Ü, Y, P, O, I, U, Y, T, Y, Y, sil, Y, Ö, M, N, B, V, C, X, Z, Ş, I, Ş, L, K, Ş, H, Y, F, D, S, A, Ü, Y, P, O, I, U, Y, T, T, Y, U, I, O, P, yumuş, Ü, A, A, düzen, S, Fatma, Fatma, A, düzen, S, R, emojiler, çev, M, düz, hesap, Klav, %42, sonucunuz, 100, anası, 100, sonuç, %42, ana, aşk, sa, soru iş, inter, aşk, aşk, kim, aşk, ki, ha, nume, r, dara, r, b, d, ç, dur, dur, s, e,
Bu gerçekten mi? Yani yanlış anlamayın da yani bir tane isim sadece bu. Ben Fatma şey yazdım oraya. 2 dakikada çözdü. Vallahi saçma ya. Ya yazamıyorum ki. Fatma. Diyecek çıkıyor orada. Bu kadar mıydı? Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer izlediyseniz buraya kadar. Biraz saçma gibiydi. Yani iki tane isim verdik, hemen hesaplama yapmaya çalıştı. Tabii ben beceremedim ama becerdiğim kadarıyla şunu anladım. Yani saçma bence yani. Bana saçma geliyor şahsen. Yani saçmalık ya. Yani bir isim yazdım diye sen bunu nereden bileceksin?
dona, son uy, aşk te, gel, uy,
Tabii eğlence amaçlı çektiğim benim ama ya bu eğlence amaçlı bile yani bence saçma ya.
uygu, 14, S, dur, dur, sen, daral, dur, k,
Bunu
aşk, bu, ip, tam,
bence saçma yani. Bu kadar gerek yok. Bu saçmalık yani. <laughs>
Van, U, tam, ne,
Yani burada bütün kullandığım programlar gözüktü. Neyse.
Edge panel, ne.
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın. Eğlence amaçlı olduğunu konuşamıyorum. Eğlence amaçlı olduğunu unutmayın. Yani şakasına yapılmış bir şey. Gerçekte böyle bir şey yok. Gerçek hayatla bir bağlantısı yok. Yani garip bir şeydi. Böyle bir soru falan da sormadı. Ne bileyim. Adı üstünde herhalde aşk ölçer. Adını yazıyorsun, aşkını ölçüyor. <laughs> Oradan oraya nasıl ölçüyorsa. İşin şakasındayım tabii ben ama. Gerçekçi olmadığı belli zaten.